Bu benim kendimin yetiştirdiği K2 dedikleri şu tomurcukların olduğu yerden yetiştirdiğim bebek orkide. Şimdi niye bunları çekiyorum? Şimdi bu bebek orkide, bunun bir mağazadan aldığınızı düşünün. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım şimdi. Şöyle yaklaşırsak değerli kameraman arkadaşım. Şurada gördüğünüz gibi bu daha bebek. Yapraklarına bakıyoruz. Yapraklar sert ve dik. Köklerine bakıyoruz. Kökleri canlı. Şuradan gördüğünüz gibi kök üzerinden de kök vermiş. Demek ki beslenebiliyor. Buradan ortadan tomurcuğuna bakıyoruz. Tomurcuğu var mı? Tomurcuk ne durumda? Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir tomurcuk çıkıyor. Şimdi bunu anlatırken de internetteki videoları izledim. Defaatle hijyende hijyen, hijyende hijyen, hijyende hijyen. Ellerimizi maskeleyelim, kulağımızı... Tabii ki nihayetinde çiçek sularken, beslerken, bakımını yaparken mutlaka tabii ki temiz olması lazım. Ama doğada, orkideler doğada duruyorken acaba doğada ağaçlar hijyen olarak mı yaklaşıyorlar orkidelere? Hiç düşündünüz mü? Bazı şeyleri böyle abartıp mübalağa yapmak bizim herhalde bütün genlerimizde var. Sağlıklı, temiz bir şekilde baktığınız zaman hijyen budur. Yoksa elinize şu kadar bilmem ne damlatın, ondan sonra elinizi sürtün, elinizi açın kapayın, şöyle yapın, bütün vücudunuzu mest edin. Zaten İslam dini temizlik dini. Türk insanı da temiz insanlar. O kadar abartmanın bir anlamı yok. Şimdi bu noktada tekrar ediyorum. Herhangi bir mağazada çiçek alacaksanız bir mağazanın adı, soyadı, ünvanı çok önemli değil. Özellikle orkide için söylüyorum. Köke dikkat ediyoruz. Yapraklarının sert, diri, gördüğünüz gibi yani normalde bir yaprak böyle dik ayakta durmaz. Olmasına dikkat ediyoruz. Köklerinin alt taraftan baktığımız kadarıyla şöyle isterseniz yaklaşabilirsiniz. Şöyle canlı olduğuna dikkat ediyoruz. Bir de tomurcuğu var mı yok mu dikkat ediyoruz. Bazen buraya çok su döküyorlar. Döktükleri zaman bu tomurcuk buradan ölüyor. Mecburen yandan çıkmak durumunda kalabiliyor. Ona önem verelim.